Evet arkadaşlar, bugün K N Master K N altı bin yüz ile karşınızdayız. Uzun süredir stokta yoktu. Stoklara girdi ve K N altı bin yüz alalım dedik. K N iki bin elli var hala hazırda elimizde. Bunun yerine bununla değiştireceğiz. O cihazda satılık bir tane hiç kullanılmamış var. Kitapçığımız, yapıştırma cırtlarımız, bir adet kulaklık ve mikrofon seti, şarj kablomuz. Burada tekrar mikrofonumuz, işte yarı açık ve tam kapalı kasklar için ayrı ayrı mikrofonlar, kaska geçirme aparatımız, kask bağlantı aparatı, vidalı olan ve yapıştırma olan ve cihazımız. Güzel bir renk, böyle parlak, güzel durur. Aslında siyah ve karbon baktık bulamadık ama bu da güzelmiş. K N altı bin yüz joystickli, kullanması kolay. K N bin vardı bende seneler evvel. O da K N Master'ın ilk cihazı, çok kolaydı. Aynı şekilde bu da öyle. altı bin yüz altı cihaza kadar bağlantı sağlayabilen K N Master'ın en üst cihazı. Burada Türkçe kullanma kılavuzu, bağlantılar, dil değiştirme, mod değiştirme hepsi yazıyor. Sesli komut, grup interkom görüşmesi. Bakın altı adet K N altı bin yüzü açın diyor. Yani altı farklı cihazlarla da olur. altı adete kadar bağlanabilen cihazlarla altıya kadar bu maksimum bağlanıyor. Tüm interkomları Bluetooth grup interkom moduna almak için her birinin interkom butonuna basın. Bluetooth arama moduna almak için tüm interkomların interkom butonunda mavi ışık yanıp sönene kadar basılı tutun. Sırasıyla interkom butonlarına birer kez basın. Güç butonuna basın. Hepsini bakın D sesi duyulacak. Sese kadar tarif etmiş. Ding dong sesi duyulacak. Görüşülmeye başlanacaktır falan filan diye anlatmış sırayla. altı cihaza kadar bağlanabilen cihaz. Konferans görüşmesi altı kişi, bekleme süresi yedi yüz saat. Bluetooth beş nokta bir, sekiz saat interkom görüşmesi. Bluetooth'la yirmi altı saat çalışma süresi, iki buçuk saat şarj süresi gibi gibi gibi. bin beş yüz metreye kadar. Su geçirmezlik I P altmış yedi sertifikasına sahip. Sahip. Gürültü azaltıcı C V C sekiz nokta sıfır, sekiz yüz miliamper batarya kapasitesi, Type-C şarj gibi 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 özellikler var. iki yıl garanti süresi. K N altı bin yüz Sizlerle sorularınız için yorum kısmına yazabilirsiniz. Beğenip abone olmayı unutmayın.